Adım Cansu Furan, üniversite öğrencisiyim. Bilecik'te okuyorum. Ben aslında dişimin bu kadar çok fazla yamuk olduğunu bilmiyordum. Sadece süt dişim biraz geç çıkmıştı. Bir iki dişim yamuk diye zannediyordum. Ama buraya geldiğimde röntgen sonucunda çenemin dar olduğunu, yirmi iki dişim çıkmak için yer olmadığını öğrendim. Mustafa Bey sağ olsun çok güzel bir tedaviyle şu an. <laughs> İsmi şöyle, benim annem buraya gelmişti hani dişlerini kaplama yaptırmak için. Annemin şeyde sadece konuşmak için gelmiştik. Kısacası benim haberim yokken annem bir anda tamam yaptıralım diye biraz evrimvaki davranıp, tabii ki de dişiden de ben normalde çok korkuyordum. Hani hiçbir şekilde gitmezdim. Ama yani şey olarak başladıktan sonra zaten hiçbir zorlu bir şey yok. Düzgünce hani doktorların dediklerini yaptıktan sonra süreç gayet normal devam etti. Ortalama bir sekiz dokuz ay sonra falan hani özellikle o çok yamuk olan dişim kendine yerine geldikten sonra arkadaşlarımın da gerçekten düzeldi, hani bir farklılık var dediğinden sonra fark ettim. Ederim şöyle, çünkü hem kendileri olsun hem hani sekreterleri çalışanlar olsun, hani gayet hem sabırlı insanlar hem çok iyi ilgilenen bir insanlar. Ben çünkü şöyle lastiklerim bir ara düzenli olarak ben kendim olarak kullanamadım. Bilmiyorum, çok sabır, çok hani iyi niyetli olarak ve nasıl bir ihtiyacınız olursa olsun aradığınızda, şey yaptığınızda mutlaka yardımcı oluyorlar. O yüzden herkese öneriyorum.